Herkese merhaba. Mart ayında altın yatırımcıların yüzünü güldürdü. Ons altın fiyatı Mart ayında %9.8 yükselerek yatırımcıların portföylerine en çok katkı sağlayan yatırım aracı oldu. BIST 100 Mart ayında %0.6 geriledi ve yılbaşından bu yana getirisi %22.3 oldu. Merkez Bankası'nın sürpriz faiz arttırımı ile BIST Banka Endeksi Mart ayında %9.2 kazanırken faiz artışının ekonomiyi yavaşlatması beklentisiyle BIST Sanayi Endeksi %3.3 değer kaybetti. Ons altın son bir yılda dolar bazında %13'lük bir getiri sağlarken dolar TL kur kazancını da içeren gram altın fiyatları son bir yılda %91'lik bir getiri sağladı. Enteresan olan ise son bir yılda Türk altın piyasasındaki fiziki ve kaydi olarak dünya piyasalarıyla karşılaştırıldığında bize göre olmaması gereken primler oluşmuş olması. Varlık dağılımında TL faizinin ağırlığını %25'ten %30'a yükseltiyoruz. Merkez Bankası'nın politika faizini beklentilerin üstünde 500 baz puan arttırması ve gerektiğinde para politikası duruşunu sıkılaştırma mesajı vermesini çok önemsiyoruz. Son haftalarda Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası rezervlerinin hızlı erimesine neden olan seçim sonrası hızlı bir Türk lirası değer kaybı beklentisinin aksine uygulanan sıkı para politikasının devamı ve seçim sonrası beklediğimiz yeni mali sıkılaştırma önlemleri ile TL'nin reel olarak değer kazanmasını daha olası görüyoruz. %50'nin üstüne yükselen mevduat faizleri döviz talebini ve iç tüketim kısıtlayıcı rol oynayacaktır. 2024 yılında Türk lirası varlıklarının daha iyi performans göstermeye devam etmesini bekliyoruz. Ana varlık dağılım modelimizde TL varlıklarının payını %65'te korurken artan faizin cazip getirisinden faydalanmak için TL faiz ağırlığını %25'ten %30'a yükseltiyoruz. Yüksek faiz nedeniyle bir süre yatay ve dalgalı bir seyir beklediğimiz hisse senedi ağırlığımızı %40'dan %35'e indiriyoruz. Borsada seçim sonrası yabancı girişinin artması ile yeni bir denge sağlanabilir. Diğer yandan %35 olan döviz ağırlığımızı ise koruyoruz. Mart ayı getiri lideri altın. Yılın ilk çeyreğini tamamladığımız Mart ayında BIST 100 endeksi %0.6 değer kaybederken BIST Bankacılık endeksi %6.2 değer kazandı. Ata Portföy hisse senedi fonları Mart ayı performansları ise Ata Portföy ikinci hisse senedi fonu %0.1, kar payı ödeyen hisse senedi fonu %2.8 ve analiz hisse senedi fonu %1.26 olarak gerçekleşti. 2024 yılından itibaren yılda 4 kez nakit kar payı dağıtmaya başlayan Ata Portföy kar payı ödeyen hisse senedi fonu, yılın ilk 3 aylık dönemine ait kar payı dağıtımını %1.1 oranında gerçekleştirdi. Ata Portföy büyüyen fon ailesini oluşturan Ata Portföy 1. Değişken Fon %3.4, Çoklu Varlık Değişken Fonu %4.3 ve Dengeli Değişken Fon %4.3 oranında aylık getiri sağladılar. Katılım esaslı tek fonumuz olan Ata Portföy Altın Katılım Fonu ise Şubat'ta %11.2 değer kazanarak gram altının %9.2 getirisini geride bıraktı.
Global hisse senedi yatırımı tercih eden yatırımcılara sunduğumuz fonlarımız, Ata Portföy Robotik Teknolojileri Değişken Fonu %2.7 değer kazanırken, Tarım ve Gıda Değişken Fonu ise %8.8 değer kazandı. Küresel hisse dağılımı sağlayan Fon Sepeti Serbest Fonu %4.9 oranında getiri ile yatırım portföyleri için basiretli bir global çeşitlendirme fonu oldu. Daniel Kahneman'ın bir sözüyle aylık raporumuzu noktalıyoruz. Ortalama yatırımcının getirisinin piyasa ortalamasından daha düşük olmasının başlıca nedeni zamanlama yapma çabasıdır. Herkese sağlıklı ve bol kazançlı bir ay dileriz.